Korunma yöntemlerinin en klasiğidir doğum kontrol hapları. Pek çok genç hanımefendi de bunu kullanıyor. Sonrasında çocuğum olmama gibi kaygılar duyar, duyulurdu eskiden.
Hmm.
Herhangi bir yan etkisi veya herhangi bir sıkıntısı var mı doğum kontrol haplarının?
Evet. Tabii iyi seçmek lazım. Yani herkese doğum kontrol hapı verirken işte kontrolsüz şeker hastalığı var mı? Özellikle kan pıhtılaşma hmm. problemi var mı? Mesela hastanın kız kardeşinde, annesinde kan pıhtılaşması var, uçak yolculuğu veya başka bir şey sonrasında beyinle pıhtı attı dediğiniz zaman bunları bazen araştırmak, yani basit birkaç soruyla bunları anlamak mümkün.
Allah korusun.
O yüzden riskli hastaya vermemek lazım. Ama sorunuzun karşılığında doğum kontrol hapı kullanıldıktan sonra, bıraktıktan sonra ileriki gebeliğini engelleyecek veya kısırlığa yol açacak bir etkisi yok. Ama hastaya verirken bazı klinik parametreler uygun mu, işte kontrolsüz migreni, karaciğer hastalığı, kan hastalığı var mı diye onları da hastalıkları, kontrolsüz şeker, şeker hastalıklarında dikkatli kullanmak lazım doktor kontrolünde.
Yok. Kontrolsüz migren, karaciğer hastalığı, kan hastalıkları, kontrolsüz şeker hastalığı varsa dikkatli kullanın. Şimdi doktor bey, siz tabii doktor olduğunuz için hep size geliyorlar zannediyorsunuz. Oysa ben Türk milletini çok iyi bildiğim için biz sorarız, ne kullanıyorsun? Şu hapı. Ha iyi mi? Aa çok iyi, çok memnunum. Hemen gidilir eczaneden alınır ve kullanılmaya başlanır. Biz böyle mekanizmalara, siz yurt dışında çok yaşadığınız için bizim gerçeğimiz biraz daha böyle.
Evet, maalesef.
Oysa lütfen kendinizdeki hastalıkları da göz önüne alarak mümkünse bir doktor kontrolünden, biz doktora ne zaman gidiyoruz? Kadınlar olarak bir problem oldu. Hep problem olduğunda da anca böyle doğum vesilesiyle ilk kadın doğumla tanışmamız.
E bizim zaten hastalara vermek istediğimiz mesaj bir gebelik öncesi gebe kalmadan gelin.
Oysa simir testleri var mesela, mutlaka yapılması gerekiyor.
İşte menopoza girdiyseniz her şey bitmiş demek değil. Simir testleriyle kontrol, meme muayeneleri, mamografi. Yani sağlık halindeyken hastayı yakalayıp tedbirleri alabildiğiniz zaman uzun dönemde olabilecek problemleri daha erkenden tahmin etme ve başarılı olma şansınız çok daha yüksek.
Peki kist nedir, miyom nedir?
Şimdi bunu hep hastalar kistle miyomu karıştırıyorlar. Miyom dediğimiz e, rahim bir kas hücresinden oluşuyor.
Kesinlikle çok karışık.
E, bu kas hücresinden kaynaklanan iyi huylu tümörlere miyom diyoruz.
Bunlar iyi huylu ama yine de tümör.
Bunlar iyi huylu. Çoğu, çoğu miyomlu ama işte miyomlarda bazen hızlı bir e, büyüme gördüğünüz zaman, içeri baskı yaptığı zaman, büyüklüğünden bağımsız olarak kanama problemi yaratabildiği zaman bazen mesaneye basıyor, büyük tuvalete basabiliyor, bir takım kabızlık şikayetleri yapabiliyor. Bunları ameliyat etmek gerekebiliyor.
Bir dakika, kabızlık şikayeti varsa, karnınızda bir bası ve şişkinlik hissediyorsanız.
Evet, hasta da şikayet yapıyor. Mesaneye ön tarafa basabilir. Sık sık hasta birkaç saatte bir idrara çıkabilir. Kanama düzensizliği yapabilir, ara kanamalar yapabilir. Kanama miktarı çok olabilir. Eskiden üç beş günde görürken şimdi yedi sekiz on günde bir kanama.
Bunlar çok önemli şeyler.
Hatta hasta anemiyle geliyor bazen bize.
Miyom var mı yok mu? Yani kansızlıkla geliyor.
Yani kansızlıkla geliyor. Halsizlik, yorgunluk, baş ağrısı, işte migren benzeri şeyler. E kanamanız işte üç aydan beri çok arttı. Bakıyorsunuz hemoglobini çok çok düşük seviyelerde altı yedi. Ve bakıyorsunuz bazen miyom oluyor.
Kan seviyeleri.
O zaman onları tabii yapabilen sebep, evet, bir tanesi miyom.
Miyom da bunları yapıyor yani. Ya bu hastalık işleri ne kadar, bu saydığınız belirtiler pek çoğumuzda olabilir ve bunun miyomdan olduğu aklımıza gelmeyebilir.
E, kontrol etmek lazım tabii ki kanamayı. Kist dediğimiz olayda yumurtalıklardaki e, yumurtalığın kendinden kaynaklanan yapısal içi su dolu. Bazen işte komplike kist olabilir. Yani suyun dışında daha solid, katı, işte düzensiz kenarlar. Bunlar bazen ameliyat endikasyonu olabiliyor. Her kist ameliyat edilecek diye bir şey değil. Kist belli bir büyüklüğü geçiyorsa ultrasonografik veya işte M R veya diğer teknolojiyle baktığınız zaman içindeki karakteristiklerinde farklılık gördüğünüz zaman anormallikler, o zaman ameliyat edebiliyor.
O artık o size gelince ortaya çıkıyor.
Evet.
Peki kist ve miyom. En önemli soru bu. Genç kızlarımızda bile olabiliyor çünkü.
Hı hı.
Çocuk doğurmaya engel mi?
Ama çok güzel bir soru. E işte miyomun bazen yerine göre, bazen bakıyorsunuz dışarıda on beş santimetrelik bir miyom var, içeride rahme herhangi bir bası yapmıyor.
on beş santimetrelik miyom ne kadar oluyor? Onu da bir gösterir misiniz bana?
Yani şöyle bir dediğiniz zaman şöyle bir evet, olabiliyor.
Şu kadar miyom olabiliyor.
Evet evet. Bazen hiç dışarıda oluyor, içeri baskı yapmıyor. Hiç çocuk sahibi kalmakta problem.
Dışarıda içeride ne demek?
Dışarıda dediğimiz rahmin e, tabakalarında içeri bası yapmadan dış kısma doğru büyüyerek. Bazen bakın on beş santimden bahsettik. Bazen iki santim,
Şu kadar küçük bir toptan bahsediyoruz ya.
bazen iki santimetrelik bir miyom oluyor. Rahmin iç kısmında oluyor ve yerleşmeyi engelliyor, embriyonun yerleşmesini ve implantasyonu bozuyor.
Eyvah. Hamile kalamıyorsunuz.
Ama kana. O yüzden yeri, büyüklüğü, bazen e, rahmin iç tabakasına yaptığı bir baskı ve indentasyon dediğimiz bir bası var mı? Bunlar yerlerini değiştirebiliyor. O yüzden hani her miyom kısırlık veya çocuk sahibi olmayı engellemez ama yerine, büyüklüğüne göre farklılık gösterebilir. Kistlerde de özellikle bizim endometrioz dediğimiz çikolata kistlerinde,
Ha, onun da adı çok güzel ama o kadar tatlı değil galiba.
evet, onu, onu çikolata kisti o çikolata kistinin özelliği şöyle, içerideki endometrium dediğimiz rahim içerisindeki tabaka, her kanamayla dökülen tabaka rahmin içinde değil, farklı bir yere yerleşiyor.
Çikolata kistinin bunlardan farkı ne?
Bu yumurtalık içerisine yerleşirse kistleşme yapıyor ve içerisindeki kistin kıvamı sanki erimiş çikolata kıvamında oluyor. O yüzden buna çikolata kisti diyoruz.
O yüzden adı böyle.
Onlar bazen tüplerde tıkanıklık yapabiliyorlar. Bazen yumurtalık rezervine, yumurtlama potansiyelini bozabiliyorlar.
Peki biz çikolata kisti olup olmadığımızı herhangi bir belirti var mı bizim bulabileceğimiz?
Adetlerin çok fazla ağrılı olması, ara kanamanızın olması, beraberlik sonrası kanama olması, kanama olması,
Bir dakika, eşinizle beraber oldunuz ve sonrasında kanamanız oldu.
evet, ara ara lekelenmelerin, kanamaların olması, çok şiddetli ağrılı adetlerin görülmesi, bel, kasık ağrıları, atipik, bunlar pelvik ağrı dediğimiz şikayetler yapabiliyor.
Lekelenme dediğinizde zaman zaman çamaşırınızda minik minik kan lekeleri görmeniz, böyle mi?
Evet, düzenli. Eskiden şikayeti olmayan kişiler hani bu illa çikolata kisti olacak anlamında değil ama o yönden bir ultrasonografik jinekolojik muayene yapılmasında fayda var. Altta herhangi bir organik yapısal bir sebep olmadığını görmek amacıyla.
Peki.